Selamlar millet ben Cibo Bugün sizlerle izleyicilere başka bir deneyde daha beraberiz Benim elimde bizon bombalar falan filan var 60 kişi 63 kişi de ofis mapinde üzerime zombi gibi geliyorlar Bir canları var Benim amacım rehineyi kurtarmak ya eli bir şekilde kazanmak rer attım, rer attım. Gel bakayım şimdi seni bir sikelim Gel koridora gidecek gene oraya mal gibi gidip ölmeyin hemen Gogo'ya bak Aykırı sakın davranmayın Aykırı davranan, harbi aykırı davranan aykırı herkes umarım Göz olur bir gün. kaçın, kaçın. Cam tarafı, cam tarafı. Cam tarafı, kaçın. Onu yeriz, onu orada yeriz. Yeriz, yeriz, koş, koş. Koridora gitmemiş, koş üstüne. Koş, beraber, beraber, beraber. yersin. Beraber, beraber gidelim, beraber. Yürü, yürü, Birleşin, birleşin. Her yerde birleşin. Koş, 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 Kanka. Doğru. Birden fazla girişi olan herhangi bir Biz yere onu bırak, bırak, biz onu bırak. bırak. Gitmem silahlar yani el başı zaten. <laughs> gide gide. Beyler o merdi aynı yerde, aynı yerde, aynı yerde, aynı yerde. Dolaş o O camın orada, camın orada. mepet dalın, mepet dalın, mepet dalın şu an. Dal, sağlı sollu dal, no, sağlı, sağlı, sağlı solu gibi abi. kanka nereden çıkacağımız belli olmaz. Geliyor, geliyor, geliyor. Aa şeyde sağdan aa USB al. Bak şurada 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 marklıyoruz bak marklıyoruz marklıyoruz. Doğa sağlı sola etrafına git sağlı sola etrafına git. Kapat onu geliyoruz. kapat onu sağdan soldan kapat sağdan soldan kapat. Hala kapa. 39 kişi var hala 39 kişi var geliyoruz. Sağdan soldan kapat yürü yürü aşağı düşecek aşağı düşecek. Aimbot aimbot sağlı sola aimbot sağlı sola. Zıplay aimbot zıplay aimbot. <laughs> <laughs> Oğlum korkutacağım mı ne kıyım? Çok iyisiniz, çok iyisiniz. Bravo takım. <laughs> yerini spotlayan mark atsın bak. Yerini spotlayan mark atsın <laughs> Ya beyler, rekabetçi de şöyle info açmıyorsunuz ha. Aha <laughs> oh, aynı bir <laughs> info da aynı da, da, bir info. Burada orada, burada orada, Yandan mit bakıyor. Koridon orada, dolay sağlı solla. Oğlum var ya. Koridonu fena çok bir, bir ekip ilerliyor bir de, bayağı bir ileri. Evet, evet devam edin, devam edin. Aynı merdivende gel. Bekle, kapının önünde bekle gel. Kapının önünde bekle. Girme içeri, girme Aa, içeri. Neyle atacak? Neyle atacak? Alacak. Dışarı Allah gel. Neyle atacak? Dışarı gel, dışarı gel. Neyle atacak? Of! O dışarı Beyler beni bul bak zıplıyorum. Beni bul. Mark atıyorum. Beni bul bak. Beni bul zıplıyorum bak. Gel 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 gel. Geldik, geldik. Bakayım mı? Gel buraya yanıma gel. Bak zıpladım tekrar. Yanıma gel. gel bak. son merdiven sağ koşun.

çok Nereden yedin lan knife'ı? Ayaklarından yedi, geniş ya ayaklar. Oo senin büyük ayaklardan yedin. Beyler kudur da kudur da adam kudur. da beyler gel, gel kudurdu, aynı şekilde spotlayın yerini görer. Dikkat cama dikkat camdan gene gene camda gene camda. Amına oh, of! O hey gene <laughs> pezevenk. İyi bir bomba Bırakın. geldi. Aynı köşede aynı köşede. Şeyin orada. E, halledeceğiz halledeceğiz hadi. Markliyorum markliyorum içeri girdi içeri girdi. Gel, tamam gel gel bırakın, gel. Kal <laughs> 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 Bir şey söyleyeceğim. Ofis açma senin yararın olmadı. Sen de çok evet, oldu. kalıyorsun. Evet, senin zararın oldu. Çünkü çok yakınız sana. Ama Gogocuğum, ezik mi ya bu? Dört ezik, biraz da. ezik kardeşim, biraz ezik. <gülüyor> <gülüyor> Bir nebze var eziklik. Onun Yakın yum yakın yum yakın yum. Sadece 4'te kullandık. Normal. HG HG az şi öldürdü. Devam ediyor. Sيتي kaçıyor, sيتي kaçıyor, sيتي Aynı koş yerine geldi. Koş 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 aynı koş. Yere. Koş Yol koş yolu koş, yolu koş, yolu koş. Yolu Zıplayarak koş Oğlum ne ara geldiniz? Oğlum 10 kişi aynı öldürüyor Gogiyi. çok zor. Bak çok zor. Çok zor. İmkan dahilinde değil. Hadi beyler adım adım vücum. Allah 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 Allah. Oo, cam, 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 o Angela'dan yedi Aynı oyunda girmiş. Aynı oyunda. Yine kapıda birikelim beyler. Neyle yani kapıda birikim. Ne dedin? Dikkat. Ne dedi dikkat? Çünkü window altında çıkıyor ya oradan götten saplarız. Neyle dikkat? Mermi değişti. Yine o kapının orada birikelim. Çok ölmeyin oraya. Mermi değişti. Window altında, window altında zıplamayın. Kamillik yapmayın. Ben bir ses kasacağım bir saniye kaç mermisi kaldı. Beyler girişte durun bizde window altı duracağız. Girişte dur bizde window altıyız. Çıkmak zorunda. Bak İki dakika niye zıplıyor ona bunu? Amına kodum! Bu bombaya neydi kendini abi. feda etti. <gülüyor> <gülüyor> Öyle gitti bombayı durdurdu. <laughs> Aa vurun Beyler. vurun Koş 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 oğlum, mermisaz mermisaz koş mermisaz mermisi mermisaz koş o, herkes koşsun herkes koşsun. Allah kim oldu çok kötü oldu. Tamam planı plana planı uygula planı uygula 2 dakika planı uygula sakin kal. Beyler sakin kalın. <laughs> of. Nasıl bu ya? Beyler mecbur bir yerden çıkmak zorunda ya pencere ya kapıdan. Şu an koşmanız lazım. <gülüyor> <gülüyor> ya oğlum <laughs> nereden geldin? Nereden Ay, geldin? Arkada pusuyordu sağda solda hiç Baktim, Baktım baktım baktım. <laughs> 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 Çito baktım. Oğlan, <laughs> ne, yaparsan <laughs> yap, ne yaparsan yap kazanamayacaksın. Kazanamayacaksın. <gülüyor> Hiçbir <gülüyor> şekilde kazanamayacaksın. <laughs> Kötüler kazanacak. Aynı şekilde yani beyler, zaman. beyler aynı aynı spota gidecek. Başka bir yere giderse söylürüz zaten. Ne oluyor? ne oluyor Oo <laughs> merdiven merdiven. Merdiven roş atıyor. Ya. ka. Oğlum ne yapacağım? Ne yapacağım? Eyvah ellerini kafasını üzerine koydu ve ne yapacağım <laughs> ya. Ya Gogo, bir şey diyeceğim. Çok mu basit oldu bu ya? Bir şey söyleyeceğim. Biraz 150 cam mı yapsak sana artı 50? <laughs> Eğmek falan versek abi ya. <laughs> Nasıl kudurdu lan? Aa benzin de benzin de gitmemiş şimdi Koş sar sağdan soldan kapat. Helal Oy. lan sana. <laughs> oğlum 20 kişi mi? oyundan geliyor değil mi ta? Gele, gele, geliyor geliyor. Geliyor evet, tamam. geliyor. Tamam. Gelin ya gelin fena kudur. Ahmet'im e bana silah vermedin. Lotları bırak, Blokları bırak. Ahmet'im. Ahmet abi Ahmet kaldı. Şöyle bir mevzu var. Ee, eğer hostage alırsan round time uzuyor. Bir dakika. Ona göre. Allah be. Beyler, tek girişimiz var. Bekle kapıda. Ha orada mı? Orada çok daha kolay. Orada çok daha kolay. Orada çok daha Banda. az. Geri geri geri. Dur oğlum dur. Girmeyin, Oğlum orası daha kısa orası çok daha kolay beyler orayı yerir, yeriz problem yok beyler kalk Allah Allah. beyler pencere altında çıkmak zorunda beyler kapıdan girip ölmeyin sakın kapıdan girip ölmeyin bak sayımız azalıyor ölmeyin Pencereden aşağı atlarsa diye birkaç kişi orada pusu kursun ama pencerenin altında pusu kurmayın çıkıp vuruyor başka yerlerde Kapıya Kapı kapıya, bakıyor, bakıyor. kapıya bakıyor, kapıya bakıyor, kapıya bakıyor. Hostacı, Kapıda 50 kişi falan postul var öyle söyleyeyim. 2 3 kişi koydum. Kapıdan ben çıktı base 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 çıktı base base kola kola kola. Sağlı sollu, sağlı sollu, sağlı sollu. 22 Yapma be Salih be, yapma be Salih hocam. Beyler sıkıntı eyvah rahat alacak. Hostage koruyun, hostage koruyun, hostage koruyun. As ya. Alacak, alı eyvah. Alacak, alacak. Oğlum çok ölüyorsunuz ki kendinden hemen koşup 30 kişi evet. öldürdü kusun, ya. Kusun Aa saldırın lan. Güzel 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 Al sıkıntı lan. yok sıkıntı yok sıkıntı Gide. yok. Çok az canı var çok az canı var. Daha bir sağlık canı var galiba. Ah be. Eteğe gidiyor. Atladı pencereden atladı gidiyor gidiyor gidiyor. Uzaklaş. Hadi lan hadi lan. Aldı ya. Anladım. İki shift basıyor ya. Ya oğlum. Beyit dedim gördüm. İşte bu be. Half the chasm'ın Beyler ama, ama adam dar alana girdiğinde de... Avel gibi koşmuşsun ölmeyin o evet, kişi. <laughs> Biri hostaj nerede yazdı? <laughs> <laughs> Anam ya nasıl oldu? Ya oraya nade mi atılır ya? Koko mal sığınır mı? Şeyde konteynerin Sıkıntı yok 9 kişi kaybettik. Neyse çok ölmedik. Yine aynı yerine gidiyor. Abi izin de, aynı window'a girdi gene. Ya bırakın ya orada kalsın ya. Süre bizim aleyhimizi işliyor. Evet aynen öyle oğlum elbet çıkacak. Süre bizim aleyhimiz Beyler aleyhimiz git ya gitmeyin çıkışını tutsun 3-5 kişi. Kalanlar da böyle gelsin. Zıplamaya çalış beyler zıplamaya çalışmayın çıktığında vurun. Ne oldu lan suyun sesini duyuyor musun ha? <laughs> Kaç aman kurtulaman. Hiç sıkıntı yok. Hiç A, sıkıntı, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Beyler sıkıntı o yok. O kalkan, kalkan. Saldırın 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 köşeye sıkış. Köşeye bezinde, sıkış. Beyzinde beyzinde galiba. Oley, Oley be. Be. <gülüyor> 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 Zombi <gülüyor> ordusu <gülüyor> gibi. <gülüyor> Anılcan ne oluyor ya sesin çıkma ay. Oğlum ben oyundan düştüm zaten. Beyler herkes, yani herkes benimle gelsin. Herkes beni soldan. Sol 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 en sol. Koko bir bombayı hepimiz gideriz. Yok hızlı geçersek atmaz. Gel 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 oh, gel. <laughs> <laughs> oh, <laughs> şansı yok şansı yok şansı yok arada kaldı arada kaldı. <gülüyor> <gülüyor> ya ben orada fısıyordum <laughs> ya. Ben tahmin <laughs> ettim biliyor musun? Aynen bir mogostamadım. İlk yarının o, son tamam. oldu. Yani hey, herkes en sağda Herkes en sağda geçti. En sağda geçti. En sağda geçti. Gel bir daha sağa gel, gel bir daha sağa gel. Bir daha sağa ya. Bak Gürkan en önde takip et Gürkan'ı. Takip et Gürkan'ı. Burada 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 dikkat dağıtıyorum. Burada burada burada. Geri çıktı geri çıktı. Window'a kaçıyor galiba. Aaaa bombaya bak. Beyler kendi base'inde kendi base'inde. Yine aynı merdivenler. Merzine bitti merzine bitti. Eyvah. Lan tarıyor tarıyor mermisi bitecek yakınlaş mermisi bitecek Ahmet'im maksana da arttırmadın mı? Bela bombaya dikkat Aaa beyzinle lan beyzinle koş üstüne sıkışır o da koş Lan CT beyzi önümde önümde marklıyorum bakın marklıyorum önümde gidiyorum. diğer tarafa gidiyor diğer çıkışa gidiyor Tarayarak tarıyor tarıyor Oğlum bin tarafına gidiyor adam Penceresine gitti penceresine Buraya girdi Beni yerine gitti Ulan ben beni öğrendiniz buraya amına kodik lan Atladı Bomba at, atladı. Reklam, bom at, atladı. Bomba atladı. Oy. Of. Ay. Bu eli alacak gibi ya. Çok taktiksel oynadı. Bir yok şey diyeyim problemi. mi? Hı -hı. Arkasına gidince ses vermeyin. Be pus, beyler pusun. Beyler pusun. 2 dakikası var. Pus. Pusarak oyna. Problem yok. Tamam lan ne yapıyorsun? <laughs> Bu eli aldı ya. Yete <laughs> bile yazmıyorlar şu an oyunum. Aktık sen bir flash'tı. Tamam problem yok. Gelsin, gelsin. Gelsin Reynelere. Geliyor, geliyor. Buna geliyor. Buna Markım'daki Hostacı geliyor. 11 kişiyi bekliyoruz seni. 11. Kalıyor, kişi alıyor, alıyor Markım Hostacı alıyor ta. Aa, o Hostuç çok kötü ama. He bunu alıyor vallahi. Aldı galiba. Abi hepiniz Aldı. uzaktasınız ya. Yer mi Anadolu çocuğunu? Mistik. Koşuyor çıkıyor lan. Ta. Taraftan gidiyor. Ne lan? Oraya bakmadı. <gülüyor> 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 yedi abi Anadolu çocuğu. Yer mi Anadolu çocuğu ya? Yedi. Yedi. Beyler neydi neydi dikkat edin bak ölmeyin o window'a girdiğinde Adam window'a girdiği an geri kaçma işi beyze burası ben öldüm aradan. Allah seni bildiği gibi yapsın. Nerede? Ben bir cibonu povdan izleyeceğim ya nasıl gözüküyor. Şeyde içeride içeri girmiş, içeri girmiş, içeri girmiş. Pencerede beyler. Ne lan? Evet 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 <laughs> aynı ya. ya. Ya sen nereden geldin amına koyayım ya? <gülüyor> <gülüyor> Oğlum. kill aldı oğlum sadece. Çok ha. Of. Gogo sanki çok kolay oluyor ya kanka. Biraz fazla basit oluyor gibi Mehmet'im. Eforsuz. Oo bomba köşe, köşe, gitti. Köşe köşe meşhur köşede. Çıktı çıktı. Lan ya. Kendi bizinde. Gene buradan kill alıp window'a kaçıyor. bindavın vida o sağa sola bakıyor sağa boş sola ölmeyin. Bakıyor. Şu <laughs> an boş ölmeyin şu an boş ölmeyin boş ölmeyin geri kaçın şu an beyler geri kaçın şu an herkes. boş ölmeyin Ölmeyin beyler ölmeyin Ölme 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 koyzap Ya ya Nerede? Beyler buraya çekerseniz buradan geçin çek, geçik buradan. Buraya çekmeniz lazım. Allah. <laughs> kendi bezinde kendi bezinde. Ya, o yanımdaki saklanan arkasından çıkar diye bir şey yaptım da Oğlum neredesiniz amına koyayım ya? Kusuyoruz. Seni bekliyoruz. Üç prenses Herkes seni bekliyoruz. Herkes saklansın beyler. Yakınlarda saklanın. Koşun üstüne bir an. <laughs> çık beyler çık. Mehmet çıkma girem adam. Mehmet. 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 Garibanım ya. Tamam problem bitti. <laughs> Az önceki hostacın orada gene. Ne taraftan gelecek onu söyleyeyim. Ah be Yuyordun ulan sokuyor kaç, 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 ne? Kaçın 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 Bu... kaçın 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 yani. Adam Abi reyye kurtarmayı ya. bıraktı. Her, tek Abi tek reyye ne kurtarmıyor amına koyma hayırdır? 13 kişiyiz. <laughs> Sakin. Duyuyor musun suyun sesini? Çok He? korkutucu, Sen çok korkutucu. Ben ne rehineyi alıyorum. Sanırım ona şık basmaya başladı. Eyvah. Çok fena bir şey öğrendim Anıl abi hakkında. Nerede? Oh, oh, ne oh, oh, okay. Helal lan sana. Yat oh, <laughs> bakalım. Yat bakalım. Kanka korkunç. Takıma... <laughs> Gogo takıma info veriyorum buradaki sesi kapatıyor. Ez <laughs> <laughs> o. o böller kapattı. Info veri her veriyor herkes. O verdi info veriyor. Bunu görebilirsin Bay Anderson. Artık bunu anlamayın. Bomba geldi, bomba geldi. Ananı sikeyim. Bomba attı Aha, ya. Patladı. Kendi yerine geçti, kendi yerine geçti. Kendi yerine geçti dikkat camda. <gülüyor> <gülüyor> ya, <gülüyor> o. O abi senden sen önce ver. girdi ya oraya Batu Spy. Yok, ya bak. Senden but önce girdi. Ezik biz. Bir round abi, Bayağı Şimdi. kötü. Bir şey söyleyeceğim bayağı kötü. Bir, bir şey diyeceğim. Bir, bir round, çok round aldı ha. Ya. He? Çok kötüsün Anıl abi. Cibar çok zor. da var abi bu arada. Hızır bir şey ki. Yani sağ tıkta evet. Öpürler adam. Sağ tıkta normalde 55. Oğlum. Oğlum. Giriş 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 giriş. Ne oluyor oğlum? o koşmaya başladı onu. Nerede koşun koş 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 İki çıkış iki çıkış koşun koş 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 Allah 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 <laughs> Allah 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 <laughs> Allah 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 brava, brava. Allah Allah sana Allah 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 ofiste Allah çok kötü moli. Dışarıda dışarıda kendi yerine gidiyor. Abo duvar arkasından gidiyor. nasıl vurdu? Kendi, kendi yerine, yerine gidiyor. Kendi diğer yere gitti. Kendi diğer yerine... yere gitti. Diğer yere gitti. Yapma oğlum onu bekle Meri be. Bekle onu ya. Gördüm oraya girdiğini gördüm Gürkan'ım. Vurma. Yanlışlıkla düştüm. <laughs> <laughs> Kanam sakin ol kız. <laughs> ne diyorsun lan? Beyler ölmeyin. Ölmeyin süreyi oynayın. Beyler bak mal gibi gidiyorsunuz ölüyorsunuz ama bak bu yani. Oğlum böyle bilir mü atılır? Flik attım, arkamı taradım. Beyler hep ilk çıktığında sağa doğru bakıyorsun. Sola geçin, soluna basın hep. Ya. Öldüm. Abi şu katakulliyi bir yapamadım pezevenge ya. Maskar. Ya abi bak 25 kill. Ha? Sağ tık attı. Sağ attı. 7 mi sağ Evet 7. Evet, Ah, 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 kardeşim benim ah. Kanki e, sana bir haber vereyim belki be, daha gerçekleşmemiş olabilir ama birazdan sıçacaksın Cyberus TV Bülümü avuçla. lan Ne lan Lafı bitmedi ya <laughs> e, Cyberus TV senin bildik hocam <laughs> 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 Şu an durum çok çok Allah bu. Bir şey olmaz 4 kişi 4 kişi yiyiz bombaya Oğlum nasıl geldin? Oh, nasıl oh, bu kadar oh, hızlı oh, gelmiş oh, olabilirsin he? bu game? Abo, abo. <laughs> o, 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 oğlum fazla mı basit ya? Bu kim beyler bunu alsanıza yanına. Beyler be aha base'de fazladan bomba var. Hayır. Evet, çabuk tamam, onu ima etmemiz iki, aldım bombayla. lazım. Bombayla. Bizim almamız lazım. <laughs> Bombayı çok, çok iyi. Bombayı fotoğrafı alamayın. Sağ olun sağ Banile banile. Haa geride girdi. Ya ondan önce yerine girelim girdi, dedik de giremedik. Yerine girdi, yerine girdi. Oğlum yanlış yere girdiğimi sanıyorum <laughs> yine. Beğitliyor sizi, beğitliyor sizi. Dalmayın, dalmayın. Güzel dalmayın. temizledim, güzel temizledim. Süreyya oynayın, dalmayın. Ya sadece bana cross koydu orada bak. Vurdum herhalde. Smoke nasıl aldı o adamım? Eyvah, Orası. eyvah. Eyvah gerçekten. Eyvah iyi temiz. Ölmeğin, iyi ölmeyin ölmeyin beyler ya. ölmeyin. Çok kötü bir şeyler düşünüyorum bu Ne gibi Mehmet? Kanka çok analiz ettim. Çok izledim ölüp. Adam her çıktığı yerde ilk sağ tarafı kontrol ediyor. Her çıktığı yerde bak. O yüzden soluna pusacağım. Soldan ona bir katakulli yapmaya çalışacağım. O adam benim çok tersimde oynuyor şu an. Ya hayır atmadım. ya. <laughs> Kanka ben duymadım geldiğini ya. Gerçekten <laughs> üstüne atlayacaktım. <laughs> Aslına bakaydın. Duymadın da görmedin de mi oğlum? Bakmıyordum ki oraya. Ses dinliyordum sadece. Yalnız var ya bir şey söyleyeyim mi? Şu an Cibo'da bir eğim var kafayı yersin ama. Kaç tane bot vurdu devinden beri. Lan <laughs> neyle vuruyorsun sanki? Biz rekabetçide biz mu oynayacağız. Olsun. Kitliyorsun hemen işte. Parmakları sınıyor onuz Bu eli verdik ya. ya bu ne çok evet. Bu eli verdik ya. Helal olsun Allah. yedi yedi. az az oldu işte. Ah be. Helal olsun size. Ya kanka. Kanka. Altı yüz oynuyor. Beyler bomba geliyor. Tamam bir avans oldu işte biter. Yana, geldi, yana nereye girdi, yana girdi, yana girdi. Beze mi Smoke gidi? Beze gidiyor. Smok attı, beze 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 attı. Kendi yerinde yine. Smock smock attı. Kendi bezinde. smoktan çıkın, smoktan çıkın. Korkmayın, korkmayın, smoktan çıkın. Mermisi bir çek, mermisi bir çek. Yerine girdi, yerine gidiyor. Yerine girdi, sakin, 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 sakin. Ölme, attı, şu, an attı, ölme. şu an, ölme, şu an ölme. Şu an saldı. Rilo amına saldır. koyayım ya. Oo, fena temizledi. Memo bu sefer sola baktı. Benim taktiği çözmüş. Anılcan soluna bak Anılcan arkandayım. Sen <laughs> misin ha? <Atıyor> evet. <gülüyor> <gülüyor> Ahmet gördü lan. Gördü mü kanka? Gördü lan Ahmet. Aha! Aa, lan. Oğlum sağlık atsana Lex. Oğlum ya evet ya. Oğlum niye sağlık atmıyorsun ya? Allah. Yetişemedim. Beyler hostajlara çekilin sayımız az. <gülüyor> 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 Adam plaşına <laughs> söylüyor usta ya. Adam sigaradan gitti usta. Duydum ama orada sesini. Git canı var. Lan. Bak görüyor musun? yaparken gökten bir eseydin işte ya. Oğlum artık soru kontrol etmeye başladı. Oğlum şimdi kontrol artık kontrol. koşmanız lazım ya. Memo artık da solu kontrol ediyor. Ben öldüm, analiz ettim biraz gelme. Be, be, benim biraz daha analiz etmem lazım. Allah! Çok boş veriyorsunuz, çok ortadasınız beyler. Adam ekstra süresi hızlıca alması lazım. Bak işte burada solunda adam olsa tabi abi. İşte kirve. Bu sefer sağa baktım. Analiz ettim ben biraz. <laughs> beyler 50 saniye aldırmazsınız lan. 14 kişisiniz 50 saniye aldırmazsınız lan. Aha! Aha! Aha. Hadi! Aha. Hadi! Atiktir! Misledi Adı. ya! Mislemesi! Bu ne yapıyor ya? <laughs> Adı. Adı. ya oğlum monitörün arkasına saklanıyor ya. <laughs> Bak gördün mü yine sağ. Kesme görmedi, <laughs> görmedi görmedi görmedi. <laughs> Abi her zaman kontaklı kalın bak her zaman. Oğlum öldürdüm. Ne öldüm amına koyayım ya? Hadi tane bana geniş geniş baktın göremedin solu. Of <laughs> çok zor beyler çok zor amına. <laughs> 21 <-1 gülüyor> e şu an. Aman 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 Ölmeyelim, ölmeyelim mal gibi. Ee, Bezini yürüyor. Bomba geldi. Bezine girdi. Info lazım, info, info. Bezinde, bezinde, bezinde. Ee... Bezinde açıkta adam arıyor, açıkta adam arıyor. Evet. Vuruyor şu an, vuruyor. Milleti vuruyor, gitmeyin üstüne. Açıkta, açıkta. Tam dönün, dönün. Nostuculara dönün, nostuculara. Biz gelmeyelim. Biz gitmeyelim o gelsin beyler. Nostuculara. Sağlıyorsunuz so oraya ya, onu. Şu an ana meydandaydı en son. Vurma. Oh, vuramadı. Güzel pus kurmuşlardı ya. Aa, ay! Oğlum öldürdüm, öldürdüm. Nerede geldin yine sen? <laughs> solu çok zayıftı abi. Evet, solu. <laughs> solu bayağı zayıf. Analiz içinde varsın ama. Beyler, bence farklı map'te yapalım bunu. <gülüyor> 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 ne oldu hani çok istiyordun. Ofisi. Ne ofisi. oldu hani ofisi? Kafanda böyle bir planlama yaptın yemedi değil mi? Ula 34 round oynadık şimdi mi aklına geldi abi? Ula 34 round oynadık abi. Ula Memo ola, ola, sen 11 ile 13'ü toplayınca 34 mi buluyorsun? Oğlum biz onun mermisi yok lan koşun barettası var koş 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 Yavaş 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 koş, koş, yavaş kaçıyor kaçıyor. Amına korum yakarım hepinizi kendine öyle. <laughs> <laughs> Hangi map istiyorsun kanki? Bilmiyorum kanki manki. Lastiki güzel kanki. <laughs> Geniş ya. Abi benim uykum geliyor ben FM'ye gelmeyeceğim ya. Ne uyandırırım ki? Ne bana babanın telefon numarasını verir misin? Yaz. Yes. Bak işte oh. gene yaptı ya. Ama onu yaparsın Mehmet yaparım. Kulağıma geldi dedin ki peder papazdı sanki. <laughs> Ulan hangi rap şarkısıydı? Hala yenemiyor ya trollüyoruz muhabbeti de aldık gene yenemiyor bak. <laughs> Ahmet'in ona silah verdim. bize de Glock var gel amına koyayım şimdi. Ahmet'e mi? Bu kolda <laughs> büyük olmaz. <gülüyor> Bence <laughs> geniş map olması lazım. Dastiki güzel. Ana meydan şey geniş, merdivenlerin genişmek. orada. Ayarlayacağım bir dakika. Bomba attı. Bakacağım. Kanka şu içeride. Şu içerideyim mi? Nasıl acaba? Allah dışarıda. Bu el bitsin. Penceresinde, penceresinde arada bakıyor. Kaan abi yalnız iyi info veriyorsun ha. Kaan abi bir şey demeyin sen de. Senden şu info'yu şey de duymadım. Dekabet tamam. çize de keşke böyle bir info versen Kaan abi. Aynen, Oho, aynen. Oğlum ne yapıyorsun sen? Kendine sapladın Memo. Dışarı geliyor pencereden. Tövbe estağfurullah ne diyor abi? Beyler tarıyor tarıyor. Kamil tarıyor beyler. Aldım ya böyle eli. Kovaladıkça kaçan. Lan oğlum kostsanız adamı bekliyorum orada sağ sol yapıyorum. Ya cana var. Bu hal well, bende beyler. Oğlum bu kadar ses veriyorsun sonra sekür kalıyorsun. Ah <laughs> oh, lan taktı bir tane. Mi? Takamadı ya. Takamadı öyleymiş zaten. Senin var ya e imyanın ya nasıl kitlendi kanka full focus oynuyor ya. Oğlum <laughs> evet manyak mısın nefes almıyorum amına koyayım. Çok zor. Aha. Aha oh, bir can bir canım. can. Bir can lan. <laughs> Öldü. Hadi <laughs> lan. Ah, ah. ah lan. Ya helik sen. Abi çok erken güldün ya. Nasıl yani? Postacı alırken ateş ediyor. Nasıl yani? Ah. Ay. Ah lan. Ah, ah lan. lan. Ay. Al oh, lan. Ölmedim, Ölmedim o. Ölmedim o. Ölmedim Ölmedim o. Param benim. Ben param ben benim. Aç. İnferno arkadaşlar, 30. aç. Arkadaşlar 30.01 itibariyle ya, ya, 30. İnferno 30. TV'nin ezik olduğu kanıtlanmıştır. La sektir lan. <laughs> imkansız ki bu. <laughs> ha neden İnferno açtırabiliyor musun? O balkonun oraya çıkacak kanka. Ulan balkon var. <laughs> CS 1 altın mı bu amına?